Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldin. Bugün gördüğünüz gibi motorun üstünde değilim, evdeyim, evin içindeyim. İlk defa böyle kamera karşımda konuşuyorum. Neyse, çok uzatmadan başlıkta da gördüğünüz gibi bugün motorumuza egzoz takıyoruz. Uzun zamandır istediğim bir şeydi motor egzoz takmak ama şimdi nasip oldu. Çünkü çok kararsızdım ya. Egzozu nereden alacağıma, nasıl alacağıma çok kararsızdım. Videonun ilerleyen dakikalarını anlatacağım niye AliExpress'ten sipariş edeceğimi. Daha ucuza gelecek. Bu da birinci şey zaten. Neyse, daha sonra anlatacağım. Şimdi siparişimizi vereceğiz. Daha sonra egzozumuzu bekleyeceğiz. Egzozumuz geldiğinde de egzozu takacağız, makacağız. İşte ne yapılıyorsa onu yapacağız. Benim için uzun bir süreç bu ama siz hemen bunu bir videoda izleyeceksiniz. Şimdi telefonumu aldım. Şimdi AliExpress'e giriyoruz. Önceden bulmuştum zaten. Şimdi gördüğünüz gibi A, B, C var. Ben B'yi tercih etmiştim. B'yi sipariş vereceğim çünkü A'sı çok kısa geliyor ve C'si de çok uzun. Şimdi siparişimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi 31 euro 90 31 euro 33 sent oldu. Şimdi böyle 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 aynen. Şimdi evet, bundan sonraki zaten izlemeyeceksiniz. Hemen buraları kesip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar geldim. Gördüğünüz gibi siparişimi verdim. Gönderi bekleniyor şu anda gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar sürede gelecek, ne kadar uzun süre bekleyeceğiz veya ne kadar kısa süre bekleyeceğiz. Çünkü bildiğiniz gibi AliExpress'ten eğer bir şey aldıysanız bu bir aydan az bir sürede asla gelmiyor. Çok nadir gelir bak. Bir ay veya 2 ay beklemek zorundasınız AliExpress'ten bir şey aldığınızda. Neyse, fazla uzatmadan şimdi bekleyelim, kargomuz gelsin. Egzozumuzu elimize alalım, bir sesini duyuralım. Bakalım AliExpress'ten nasıl bir şey çıkacak 31 euroya. Yani bakalım, hadi bekleyelim. Ve işte karşınızda AliExpress'ten aldığımız Akrapovic. Taktık hemen zaten. Oralarını çekmedim artık. Bir iki fotoğraf çek. Onu da zaten hemen buraya korum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, stok egzozu söktük. Komple söktük. Kuzenim yaptı çoğunu zaten. Hepsini kuzenim yaptı. Ben ucundan tuttum biraz. Komple egzoz borusunu söktü. Kesti. Sonra bunu taktık. Biraz uymadı filan pişman ama onu halledeceğiz daha. Şimdi arkadaşlar görünüşü bu şekilde oldu. Bu Akrapovic üstüne şey geldi. O kelepçe geldi ama pek önemli değil. Şimdi susturucusu yok. Susturucusunu çıkardım. İsterseniz bir sesini dinleyelim motorun. Hemen. Böyle.
Yani susturucu yok şu anda. Susturucu olsaydı daha ses yapıyor. Susturucu daha dün söktüm. Çıkaramadık ilk başta. Sonradan çıktık penseyle. Başka söyleyecek bir şey? Başka söyleyecek bir şey yok. O yüzden motora binelim. Biraz muhabbet edelim. Anlatayım bu süreci nasıl geçti. Artık motordan zevk alıyorum bak. Şu gidişe baksana. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bugün egzozda kaçıncı günüm? Üçüncü veya dördüncü günüm olması gerekiyor. Egzoz taktıktan sonra üçüncü veya dördüncü günü bugün. Yani çok güzel. Tavsiye ederim egzoz almanızı. Hatta motor aldığınızda direkt egzoz alın bakın. Ciddiyim, ben şu ana kadar var ya cidden bisiklet sürüyormuşum. Ha, çocuk el sallıyor. <laughs> Şu ana kadar cidden ben bisiklet sürüyormuşum. Çünkü yolda giderken var ya hiç kimse beni duymuyor. Hani gidiyorsun da nereye gidiyorsun anladın mı? Hani gidiyorum mesela, adamı soldan geçeceğim arabayı, adam beni görmüyor, yol vermiyor, bilmem şey oluyor, bir şeyler oluyor işte, hepimizin başına gelen olaylar oluyor. Ama egzoz olduktan sonra artık adamın soluna girdiğimde bak yaptığım hareket şu bak. Adam hemen görüyor, çekiliyor zaten. Hemen çok rahat. Hemen yol benim oluyor. Bütün yol böyle. Yap otoban yap. Bütün yol benim. Neyse. Hani cidden egzoz motora gerekli bir şey. Onu tekrar söyleyeyim de hani motor alacaksanız gerçekten egzoz da alın. Hani benim kadar böyle 6-7 ay beklemeyin, direkt alın. Ciddiyim bak. Direkt direkt hiç beklemeden. Neyse arkadaşlar, ben şeyi anlatacaktım. Videonun başında dediğim gibi zaten egzoz neden AliExpress'ten sipariş ettim. O var. O var. Aslında olay bu. Neden AliExpress? Anladın mı? Hani çoğu insan diyor ya burası Avrupa, Avrupa, Belçika. Burada her şey ucuz, nah ucuz. Nah ucuz amına koyayım. Hiç de ucuz değil. Ha bazı şeyler daha ucuz olabilir, tamam. Ama gene burayın para birimine göre pahalı. Abi ben dedim ki bak motorda garantide, tamam mı? Ben düşündüm ki şimdi motorun ilk sene garantisi var. Ben dedim ki garantiyi bozmayayım. Şu an motorun sesi nasıl geliyor merak ediyorum ha. Daha hiç kameradan dinlemedim. Gerçi videolarda falan o kadar çok belli olmuyor sesi. Gerçekte daha bir farklı çünkü. Neyse ben ne anlatıyordum, dur. Orijinalde bozulmasın. Şeyde yaptırayım serviste. Garantide de dursun motor filan fişman. Neyse gittim abi garantiye. Sordum, ben egzoz değiştirmek istiyorum filan fişman dedim. Tamam neyse fiyatlarını öğrenebilir miyim? Tamam öğrenebilirsin böyle böyle. Buna da selam verelim. Şimdi değiliz adamın, tamam. Dedi fiyat nedir? Dedi Akrapovic'te çalışıyoruz filan, ortak işimiz var, Akrapovic'te ortak iş yapıyoruz.
Tamam neyse, ne kadar? Dedi ki bana kaç model filan işte motorun markası, şeyi, modeli. Dedim işte böyle böyle. Adam bana çıkardı 822 euro. Bak Akrapovic, ön titanyum bilmem ne, komple boru moru 822 euro. Abi <laughs> ben orada tabii bir şoka girdim, tamam. Bir 125'lik motora şok. Başka yok mu dedim hani. Yok dedi, Akrapovic'te çalışıyoruz filan fişman yaptı adam. Ondan sonra kafasını değiştirseniz, sadece egzozu değiştirseniz, boru dursa. Dedim yok olmuyor öyle dedi. Tamam dedim, neyse çıktım. Bana çok fazla geldi 822 euro. Bu motor için. Hani diğer motor daha yüksek cc'li motorlar için alabilirsiniz de bu motor için 822 euro çok fazla. Neyse sonra internetten baktım işte nerede egzoz yaptırılıyor. Bulayım oradan garajda yaptırayım egzoz. Hem orijinal bir şey olsun diye filan. Baktım bir tane GPR buldum. Onu da zaten buraya korum ama o da olmuyor çünkü sadece bu da sadece kafası zaten. Aslında komple boru lazımmış bana. Neyse baktık ettik, o da 350 euroydu. 350 euro artı bir de adam takarız makarız dedi. Ona da 40 euro oldu, sana 390 euro. Neyse bu da bana çok fazla geldi ama dedim bunu bari yaptırayım, hani şey olmasın, orijinalinden çıkmasın motor. Sonra işte arkadaşlara sordum gruba. Grupta işte söylediler. AliExpress'te ben de biliyorum zaten egzoz olduğunu da pek yanaşmıyordum. AliExpress'ten al dediler. 2-3 kere dediler bunu. Hani ben hep yok dedim, yapmam dedim. AliExpress'ten almam filan fişman dedim. Bunu buldum işte. Bunu da ne kadara buldum? 31 euroya buldum zaten, videonun başlığında gördüğünüz gibi zaten. Nasıl gelişti biliyor musun olay? Şimdi çoğunlukla böyle büyük bir şey sipariş ettiğinde egzoz şu kadar bir şey işte. Yok lan şu kadar mı? Öyle bir şey. Böyle büyük şey sipariş verdiğinde çoğunlukla kargo parası alıyorlar. Bir tane egzoz buldum işte 30 euro ama 40 euro yol parası, kargo parası. 20 euro egzoz, 50 euro kargo parası. 50 euro egzoz, 20 euro kargo parası. Neyse böyle böyle sonra buna denk geldim işte. Bu da 31 euro 69 cent mi öyle bir şey ve şeysiz, kargosuz, ücretsiz yani. Dedim neyse bunu sipariş edeyim bakayım. Aldım. Ve böyle hani videoda hemen gelmiş gibi oldu da aslında öyle değil. Çünkü ben bunu 1,5 ay 2 aya yakın bir süre bekledim. Ondan sonra geldi egzoz. Neyse kuzenimize gittim işte. Boruyu moruyu kestik, bir şekiller yaptık. Şu an vallahi mutlu muyum? Mutluyum. Hani AliExpress'ten olmasına rağmen bana zevk veriyor. Anladın mı?
Şu anda bir hafta olmadı egzoz takalı zaten. Benim için hava çok güzel oldu. Gerçi yeni motor olduğu için de garantide olması işte sıkıntılı. Şu an garantiden çıktı galiba. Çünkü ben değişiklik yaptığım için motorda. Öyle bir şey oldu herhalde. Neyse ama önemli değil. Niye? Çünkü yeni motor olduğu için pek bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Zaten bütün bakımlarını zamanında yapıyoruz. O yüzden bir sıkıntı çıkmaz inşallah. Motora binmeden önce zaten dedim şey diye, susturucu yok diye şu an. Onun da videosunu çektim. Stok egzozda çektim. Yeni egzoz ama susturucu, yeni egzoz susturucusuz. Şu an o videoları arka arkaya koyacağım. İzleyin ve görün. Gördünüz mü ne kadar fark ediyor? Hani ben susturucu varken bile çok zevk alıyordum. Şu an susturucu yok ya, daha bir zevk alıyorum. Zevk veriyor şu an motor. Hani bir de size yakın çekim göstereyim. Böyle daha net anlarsınız zaten. Susturucuyla ve susturucusuzla. Onu da izleyelim. Hani bayağı güzel bir farkı var bence ya. Böyle daha hoş. Hani insanlar seni hemen duyuyor, görüyor, çekiliyor. Trafikte daha rahatsın. Sadece polisler biraz sıkıntı edebilir. Susturucu yok diye sıkıntı edebilirler polis. Çünkü burada, ama Belçika değil de çoğu Avrupa ülkesinde şeysiz sürmek yasak. Susturucu sürmek yasak. 50 mi 80 euro mu ne şey var. Para cezası var. Şu ana kadar bana öyle bir şey olmadı. Daha kaç gün oldu şurada. Gerçi stok egzoz varken de hiçbir polis beni durdurmadı. İnşallah da durdurmaz. Bakalım. Durdurursa hapı yuttuk. Hani ceza ödemeye hazır ol. Bir de şeyin videosunu çekmiştim. İlk defa egzozla çıktığımın videosunu ama hava yağmurluydu, o yüzden O videoyu çekmedim. Bugüne bıraktım. Neyse şimdi o videoyu izleyelim bakalım. İlk çıktığım an ne hissetmişim. Evet arkadaşlar, şimdi egzozla daha ilk çıkışım. Hava biraz yağmurlu, egzozu daha yeni taktık. Ve şu an var ya çok mutluyum ha. Vallahi billahi çok mutluyum. Hop hop. Yani çok zevkli şu an motor var ya, bana o kadar zevkli geliyor ki çok zevkli bir şey. Ama böyle abartılı bir ses yok. Yanında insan olduğunda konuşmanı yine duyuyorsun, böyle şey değil. Kulak ağrıtan bir sesi yok. Bayağı hoş bir sesi var. AliExpress'ten almama rağmen çok tatlı bir sesi var. Bu ne yapıyor amına? Neyse hadi asıl videoya geçelim. Yani şunu tekrar söyleyeyim de size. Eğer motor alacaksanız veya hala stok egzozunuz varsa değiştirin. Veya motor alırken direkt egzozu da alın. Çünkü cidden çok büyük bir fark var ya. Ne gibi hissediyorum biliyor musun? Sanki bugüne kadar şey sürmüşüm ben. Bisiklet sürüyormuşum gibi hissediyorum. Ama şu an gerçekten bir motor sürüyorum. Ama şu an 125'lik ama aldığım zevk yükseldi böyle, anladın mı? Hani 10 üzerinden 7 zevk alıyorsam şu an 10 üzerinden 9 zevk alıyorum motorda. Hoppa. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.